Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Kafa Ayarı'nın yeni bölümünde LK-99 efsanesinden bahsedecektik. Fakat LK-99 maalesef bir fiyasko olarak çıktı. Bu bağlamda bugün biraz daha konuyu değiştirmemiz gerekiyor. LK-99 fiyaskosu neden çıktı ve neden bu tür fiyaskolarla karşı karşıyayız? Ali bize bu konuda anlatacak durumu.
Şimdi LK-99'u hiç duymamış olanlar için baştan bir özetleyeyim Recep.
Evet.
Oda sıcaklığında çalışan bir süper iletken materyal bulduk diye Güney Kore'de bilim adamlarından bir açıklama geliyor.
Evet.
Bir keşif yaptığı zaman insan tabii ki heyecan ile bunu dünyaya duyuruyor. Ardından bilim camiasından bunun doğrulanmaları bekleniyor. Sen şimdi bunu Türkiye'de yapıyorsan mesela Japonya'da bir bilim adamı çıkıyor, Kore'de bir bilim adamı çıkıyor, bunu deniyor. Denedikten sonra diyorlar ki dünya çapında evet bu gerçektir. Ya da sen yaptığın hesabı gönderiyorsun işte uluslararası basına. Uluslararası basında bilim dergilerinde bunu inceliyorlar. Ya da bazen incelemiyorlar, skandal çıkıyor ortaya. Yanlış bilgi yayılabiliyor. Velhasıl kelam bu çok büyük bir heyecan oldu. Çok hızlı bir şekilde herkes bunun üzerine eğildi. Hatta Twitter'dan seni beni etiketledi pek çok insan. Abi tam konusu, tam gündemi LK-99 süper iletken diye bir materyal çıkmış. Dünya baştan aşağı değişecekmiş, bunu işler misiniz dediler. Biz de zaten bu yüzden bu konuyu kendine not aldık.
Evet, inanılmaz heyecan oluşturmasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi evimizde dahi kuantum bilgisayar çalıştırabilmemizi mümkün kılacak olan bir teknolojiydi. Bugün kuantum bilgisayarlara baktığımız zaman oda büyüklüğünde sistemler görüyoruz ki bu sistemlerin genelde eksi 198 derece gibi derecelere soğutulması gerekiyor. İşte inanılmaz süper iletkenlerle kullanılması gerekiyor. Devasa soğutmalar, devasa sistemler. Bütün bunların sonucunda işte belli bir kübit hesaplayabilen bilgisayar elde ediyoruz. Süper iletken, özellikle oda sıcaklığında çalışan bir süper iletken sayesinde bu karmaşık sistemlere ihtiyaç duymadan standart bir bilgisayar gibi süper bilgisayarlar, kuantum bilgisayarlar elde edebilecektik. Fakat işin gerçekte pek de böyle olmadığı ortaya çıktı.
Çok hızlı bir şekilde ortaya çıktı neyse ki. Buradaki Nature'daki bir özellikle ben makaleyi okudum. Ardından bunun referanslarına baktım. Burada saf kristalleri sentezlemişler. Bu aslında bakırdan, işte led, kurşun, fosfor ve oksijenden oluşan böyle bir materyal. Birden çok materyali bir arada kristalize ettikleri zaman böyle süper iletken olduğunu ve bunu özellikle soğutulmadan yaptığını görmüşler. Çünkü normalde mıknatısı işte süper dediğin gibi soğutman gerekiyor. Sıvı nitrojen falan kullanman gerekiyor. Kullanıcılar biliyorlar, bizim işlemci soğutmamız bile onu 100'den 80 dereceye indirmekte çok zorlanırken Burada süper bilgisayar çapındaki bir soğutma kamyonetli soğutma gibi devasa bir yer tutuyor.
Evet.
Hem elektrik maliyeti yüksek hem de herkes kullanamıyor. Şimdi her üniversiteye bir süper bilgisayar vermek istiyorsan farklı bir materyal keşfetmek bunun en iyi yollarından bir tanesi. Fakat tekrar sentezlediklerinde, aynı testi tekrarladıklarında işe yaramadığını görüyorlar. Süper iletken değil, tam tersi standart dümdüz bir yalıtkan olduğunu görüyorlar materyalin ve bunu araştırıyorlar. Araştırdıkları zaman neyse ki neden böyle bir şey ortaya çıktığını hızlı bulmuşlar. Çünkü iddiayı ortaya atanın da üzerinde bir tehlike oluşturuyor bu. Abi materyal süper iletken dedin, materyal süper yalıtkan çıktı. <laughs> Sen bizi mi kandırıyorsun derler. Burada içinde bakır sülfit parçacıkları kaldığı, yani test yapılan malzemenin saf olmadığı ortaya çıkmış. İçinde bakır kalmış, geçici süper iletkenliği sadece tek eksenli olarak göstermiş. Bu kristal yapıları özellikle bilim adamları saf kristal olarak incelememiz lazım kardeşim diye hatta üzerine basa basa söyledi. Yani saf kristalleri sentezleyip incelemezsek elde ettiğimiz sonuçlar doğru olmaz diye oradan birileri bağırıyor. Başka bir taraftan diğerleri diyor ki tebrik ederim uluslararası camiayı diyor. Ama bütün camia böyle bir olayın üzerine kilitlendi. Çünkü bu süper iletken olayı son günlerde çok durgun olan bilim camiasının böyle aradığı bir şey var. Yani yeni ve heyecanlı bir şey çıksın ortaya da bunun üzerine gidelim diye. Çünkü bütün teknoloji dünyasında yapay zeka haricinde farkındaysan bir tıkanıklık. Yani yeni bir şeyin olmaması, bir heyecansızlık var Recep.
Evet, aynı durumu aslında işlemci üretiminde de görebiliyoruz. Bugün geldiğimiz noktada nanometre teknolojisi sürekli inmeye başladı. Artık belli bir noktada o kadar aşağıya indik ki bileşenler arasında elektron sıçramaları olmaya başladı. Bu bağlamda artık yakın zamanda daha fazla nanometre konusunda inilemeyeceği söylenmeye başlıyor. İşte bu yüzden süper iletken konusu özellikle önem taşıyor kendi içerisinde.
Şimdi bilim insanları şöyle bir şey istiyor. Yani bir süper iletken bir materyal bulalım, yeni bir teknoloji geliştirelim de teknoloji dünyası tekrar böyle ileriye doğru çok büyük bir sıçrama yapsın. Bu materyal bilimindeki sıçramalar, işte uzay araştırmalarında ortaya çıkan teflonun işte gündelik hayatımıza girmesi gibi hikayeler arıyor insanlar. Çünkü uçan arabalar gerçekleşmiyor. Ay'a, Mars'a henüz daha koloni kurulamıyor. SpaceX'in roketleri yeniden inip kalkabilir hale geldi. Bir dönem ona çok heyecanlandık. Çok güzel gündemimiz oldu ama Elon Musk Twitter'ı satın alıp adını X yaptığından bir hevesimiz kaçtı böyle. Konuya şöyle mimdeki gibi uzak dur hikayesi şeklinde bakan bir ton insan ortaya çıktı. Kimi yerde dünyada ekonomik çalkantılar ortaya çıktı. Başka bir tarafta hikaye oldu. Yani tek heyecanlı konu şu an baktığın zaman senin de zaten geçenlerde konuştuğumuz, birden fazla bölüm yaptığımız yapay zeka, Stable Diffusion, ChatGPT oldu. Orada da bir Tekrar bir durgunluk var dikkat ettiysen.
Doğru, yapay zeka geldi, artık hayatımızda onu kullanıyoruz fakat yapay zeka ile birlikte bazı teknolojik gelişmelerin çok büyük oranda hızlanacağı söylendi. Biz tabii ki belki biraz hızlı bekliyoruz, her şeyin birden aniden olmasını bekliyoruz ama bu biraz zaman alacak gibi gözüküyor. Bilmiyorum, burada belki heyecan yaratmaktaki en büyük sebep bizim kendi beklentilerimiz olabilir ama genel olarak artık bir şeylerin daha hızlı ilerlemesini istiyoruz. Örneğin uzun zamandan beri uzay madenciliği konuşuyorduk.
Evet.
Özellikle işte yeniden çıkıp inebilen roketlerin, yeniden kullanılabilen roketler sayesinde uzay madenciliğinin çok daha ucuzlayacağını düşünüyorduk ki bu konuda Amerika'da gerçekten çok fazla sayıda girişim kurulmuş durumda, çok fazla sayıda şirket kurulmuş durumda ama işlerin gerçekte pek de kolay olmadığı ortaya çıktı.
Evet.
Yani bu bağlamda bir durgunluk, bir hayal kırıklığı var gibi diyebiliriz. İşte bu yüzden de aslında LK-99 bu kadar büyük bir heyecan uyandırdı. Yeni bir sıçrama için bekleyişteyiz.
Bunlara bir de stop gap deniyor Recep. Arada böyle boşluklar var, tamam mı? Teknoloji dünyası dediğin gibi. Önce herkes bu işin tahminini yürütmekte çok acele ediyor. Hepimiz için geçer çünkü heyecanlanıyoruz. Hemen diyoruz ki bu süper iletken materyal olursa kuantum bilgisayarlar her yere gelebilir. Şifreleme ya da üniversite araştırmaları, işte genetik araştırmalar, her şeyde çok büyük sıçrama olur. Yapay zekada sıçrar diyoruz. Sonra bir bakıyoruz ufak bir engele, küçük bir taş gibi görünen bir engele takılmış bilim insanları atıyorum 5 yıl boyunca, 10 yıl boyunca bu işle uğraşıyorlar. Ya o kadar kolay değil. Laboratuvarda o adamın daha çözmesi gereken bir ton sorun var. Mesela işlemcileri litografiyle yapıyorlar. O litografinin daha ötesine geçmek için Hollanda'daki makinenin yapılması, fabrikaya teslim edilmesi lazım. Onun kurulması için de zeminin titreşimsiz, sismik olarak titreşimsiz olması lazım. Yani işçinin dökeceği çimentonun kuruması lazım. Bir noktada gidip de bina yapılmadıysa makineyi kuramıyorsun gibi fiziksel engellere geliyorsun. Hayal ettiğimiz hızla gelişmiyor bu işler.
Evet, bazı işler halen daha fiziksel çaba, fiziksel çalışma gerektiriyor ama fiziksel çaba ve çalışma gerektirmeyen yerlerde ben yapay zeka sayesinde gerçekten önümüzdeki 10 yılda çok büyük bir sıçrama kaydedeceğimize inanıyorum. Geçtiğimiz günlerde Satya Nadella'nın bir tane açıklaması vardı. Yeni yapay zekayı devreye sokuyoruz ve bu sayede son 250 yılda yaptığımız kimyasal gelişmeyi önümüzdeki 25 yıl olacak, yanlışım olmasın. Yani önümüzdeki çok kısa bir süre içerisinde 250 yıllık gelişmeyi kaydedeceğiz gibi bir açıklama yaptı kendisi. Ben açıkçası biraz iddialı olsa da imkansız bulmuyorum. Çünkü şöyle düşünüyorum. Yapay zekaya bugüne kadar keşfettiğimiz bütün elementleri yüklüyoruz, bütün bilgileri yüklüyoruz ve ondan bize yeni bir element, aynı <laughs> Tony Stark gibi.
Evet.
<laughs>
LK-99 şu an bulunmamış olabilir. Hatta belki de bulunmasındaki heyecan bence yapay zeka bulmadan biz bulalım diye. Belki de insan araştırmacıların telaşıdır Recep. Öyle bir şey de olabilir.
Doğru ama belki de Ali yapay zeka bizden daha da önce oda sıcaklığında çalışan bir tane süper iletken bulacak. Ben buna inanıyorum. Yakın zamanda bizim işleyebileceğimizden çok daha yüksek oranda bilgi işleyebilen yapay zeka sayesinde çok daha büyük ilerlemeler kaydedebileceğiz. Çünkü bu alanda donanım üretimi de artık ilerliyor. Yani şu anda biz konvansiyonel donanımları kullanıyoruz. İşlemcileri kullanıyoruz, işte GPU'ları kullanıyoruz. Fakat artık yavaş yavaş firmalar yapay zekaya özel donanımlar, ASIC'ler üretmeye başladı. Yani özellikle yapay zeka komutlarını hızlandırmak için çalışan donanımlar üretilmeye başlandı. Öyle ki artık Amazon'un bile kendi işlemcisini tasarlama yoluna gittiğini görüyoruz. Kendi yapay zeka hızlandırıcısını tasarlama yolunda ilerlediğini görüyoruz. Bu gelişmeler sayesinde önümüzdeki 10 yılda ben gerçekten bir sıçrama yaşayacağımızı düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde heyecanlıyım. Fakat bu noktada şunu da görüyorum Recep. Materyali süper bilgisayar yapmak için yapıyoruz. Süper bilgisayarı süper zeka yapmak için yapay zeka yapıyoruz. Süper yapay zekayı materyal ve enerji yapmak için yapıyoruz. Bir noktada bunu çalıştırmak için enerjiye ihtiyacımız var. Füzyon araştırmalarını hızlandırmamız lazım. Böyle kendi içerisinde bir sarmal. Yani yapay zeka ile daha iyi işlemci yapıp, daha iyi işlemci ile daha iyi enerji araştırması yapıp, yapay zekayı daha çok besleyip, daha da böyle bir sarmal şekilde hızlandırdığımız bir döngüye gireceğiz. Ama bu döngünün eşiğinde olup da bu 100 yıllık gelişmenin belki de 10 yıla sığacağı zamanı görüp de halen daha böyle kolunu uzatabileceğim mesafeden bir tık daha uzakta olması bence insanları biraz duygusu olarak çok şey yapıyor. Sanki böyle ölümsüzlük araştırmaları köşede de ömrü yetmeyecekmiş gibi düşünen pek çok insan var. Amerikalı milyarderler bu konuya biliyorsun kafayı takıyor.
Evet.
İşte LK-99 süper materyal konusunu konuşmak da o stop gap dediğimiz arada gündem bir boşluğa düşüyor ya. Tamam, yapay zeka gelecek abi, evet. Şimdi deli gibi birilerinin çalışması lazım. O iş o kadar kolay değil. O bilgisayarı yapması lazım birilerinin. Arada bir gündem boşluğu var. Gündemi takip edenler için. LK-99 çok güzel arada bu konuyu dolduracaktı. Grafen gibi.
Evet.
Grafen muhabbetini hatırlıyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle. Grafen gelecek, işlemcilerde çok büyük sıçramalar elde edeceğiz gibi söylemler mevcuttu. Fakat halen daha bu materyal üzerinde çalışmalar devam ediyor ve şu anda halen daha işlemcilerde silikon kullanmaya devam ediyoruz ve yakın bir gelecekte de bunun pek değişeceği gözükmüyor açıkçası. Bilmiyorum, belki yerine farklı işlemler kullanılabilir. Özellikle ışık ile aktarım şu anda işlemci üreticilerinin üzerinde çalıştığı bir nokta. Hatta fuarlarda görmeye başladık. İşte işlemciler arasında ışık ile iletişim sayesinde çok daha yüksek hızlara ulaşılabiliyor. Fakat gerçek dünyaya ulaşması her zaman biraz zaman alıyor. Bu kadar hızlı olmayacak gibi gözüküyor.
Evet, optik bilgisayarlar, bu ışıkla çalışan bilgisayarlar ve iletişim benim de heyecanlandığım konulardan bir tanesi. Çünkü elektron ile, şimdi elektronik ile olan direnç, ısınma ve soğuma işlemleri olmuyor. Ya oda sıcaklığında çalışan süper iletken istiyoruz çünkü işlemcinin çalışma mantığı halen direnç ile. O ohm, direnç kapıları, elektrik, elektronikçilerin bildiği mantık ile ilerliyor. Optikte biraz daha farklı ilerliyor. Kuantum bilgisayarlarda yine soğutma ile oluyor. Burada o büyük kırılımı, o büyük sıçramayı kim yapacak, nereden çıkacak, bir de hangisi endüstrileştirecek? Mesela grafen teknolojisi ya da grafen Yanlış bir şey değil. Yani karbon tüplerin ya da karbon yapısını farklı şekillerde dizerek pek çok şey elde edebiliyorsun. Ve bundan atıyorum karbon çeliği dediğimiz çeliğin güçlendirilmesinden tut da işte normal çizimde kullandığın kömür kaleme kadar, sıkıştırılmış endüstriyel elmasa kadar hepsi karbon bazlı teknolojiler. Grafeni ama mesela alıp da dediğin gibi bu endüstrinin içerisinde bir standart hale getirmiyoruz. Ya da gündelik kullanımımızda evimizdeki bilgisayarların bir anda kuantum bilgisayara, ya sen 8 yıllık bilgisayarını, 4 yıllık bilgisayarını halen upgrade edip tamir ediyorsun, parça takıyorsun. Endüstri ve piyasa bir anda değişmiyor arkadaşlar. O yüzden LK-99 gibi materyal yarın bulunsa, aa biz bir daha test yaptık, İçine meğersem şunu da katınca oda sıcaklığında süper iletken oluyormuş deseler, yine bu 2023 yılından 2024 yılına bizim bilgisayarlarımızın içerisine hemen giremeyecek arkadaşlar. Endüstrinin adaptasyonu dediğimiz şey bayağı bir zaman alıyor ve bu endüstri adaptasyonunun bazen zaman almasında maliyet sorunları çıkıyor ortaya. Olan fabrikayı dağıtmak istemiyor adam. Olan üretim çok güzel, karlı. Hissedarlara bu işi anlatması var, yatırım yapması var. Yani pratikte birilerinin dediğin gibi yapması gerekiyor bu işi. O da gerçekten çok fazla vakit alıyor.
Evet.
Ama bir şeylerin eşiğindeyiz arkadaşlar. Yani çok büyük gelişmelerin eşiğinde LK-99 gibi bazı şeyler çıkıp daha sonra geri çekilse bile diğer tarafta yapay zeka, süper bilgisayarlar, süper materyaller, nanomateryaller, bütün bunların araştırmaları inanılmaz bir hızla aslında devam ediyor.
Evet Ali, peki sence böyle bir teknoloji Çin'den mi çıkacak yoksa Amerika'dan mı çıkacak?
Şimdi Çin'den çıkan bir teknoloji olduğu zaman Batı dünyası bunu artık kuşkuyla karşılıyor. Çinliler gerçek mi söylüyor, yalan mı söylüyor, yanlış mı yapıyor diye. Geçtiğimiz günlerde İran'ın biliyorsun bir tane bilgisayar hikayesi olmuştu. Yani bizde de niye bu mim yapmayı çok seviyoruz. Herkes bu arada dalga geçiyor birbiriyle. Aynısı Amerika'da olsa dalga geçiyor da İran'da mesela insanlar dalga geçti. Sonradan açıkladılar ama ya itibar kaybı oluyor adamlar için bu tarz açıklamalar.
Ya bu İran'ın ilk itibar kaybı olmadığından dolayı bence artık alıştık <laughs> diyebiliriz. Yani İran daha önce de maket bir tane uçağı çıkartıp yeni savaş uçağımız diye piyasaya sunmaya çalışmıştı.
Evet.
Ondan sonra kredibilitesi, yani güvenilirliği bayağı düşmüştü İran'ın. İşte bu bağlamda piyasaya bir tane anakart çıkartıp bu işte kuantum hesaplamalar yapabiliyor dediğinizde insanlar inanmıyor size.
Evet, yani yerli ürün üretiminde de pek çok ülkenin başına gelen hikaye aynı şeyde. Yani trend olan bir cümleyi evet alıp kullanabilirsin. Kuantum trend diye biz burada böyle bir kuantum bir şey yaptık diyebiliriz. Ya da bunun adına etikette Technopat Kafa Ayarı Quantum Edition falan diyebiliriz. Ama kuantum olmuyor yani biliyorsun. <laughs> Kafa Ayarı'nın bu bölümü ne kadar kuantum ise bazı şeyler o kadar oluyor. Şimdi Güney Kore'nin mesela itibarı niye düşmedi? Çünkü Güney Kore'de Samsung'un, Hyundai'nin, bir ton markanın, LG'nin falan fabrikaları var.
Kesinlikle.
Adamların gerçekten teknoloji yaptığını nereden biliyorsun? Elindeki telefondan biliyorsun. Yandaki klimadan biliyorsun. Buzdolabından biliyorsun. Batılıların, Avrupalıların arabaları Teknoloji şirketleri, yazılımları, telefonda kurduğun uygulama, yani gündelik hayatın içerisine girmiş olan, gerçekten insanlara dokunan teknolojinin sahibi olan ülkelerin yaptığı bilimsel açıklamalar ciddiye alınırken halihazırda İran ürünleri kullanmadığın için o adamların açıklamasını ciddiye almıyorsun. İşin aslına bakarsan bizim insanımız da dünya insanları da pratiğe bakıyor arkadaşlar. Yani niye İsviçreli bilim adamları ya da niye Japon bilim adamları saygın? Sadece basının şişirmesi ya da böyle haberlerde bolca yer alması değil. Gerçekten pratikte bir ürününü kullandığınız için güveniyorsunuz. Öteki tarafta Güney Korelilerin bile bu tür materyal açıklamalarıyla yanlış açıklama yapabildiğini her zaman denetlememiz gerektiğini de görüyoruz hocam.
Evet.
Peki sen ne diyorsun? Amerika'dan mı gelecek, Çin'den mi gelecek?
Ben daha çok Amerika'dan geleceğini düşünüyorum Ali. Buradaki birden çok etken var. Bunlardan bir tanesi özellikle Amerika'nın Çin'e yapay zeka donanımlarını kısıtlaması diyebilirim açıkçası. ABD Çin'in yapay zeka konusunda önde olmasını istemiyor ve şu anda en gelişmiş yapay zeka donanımlarını üreten firmalardan bir tanesi de Nvidia. Bu bağlamda Nvidia donanımlarını, hatta AMD'nin dahi Çin'e donanım satmasının önüne geçmeye çalışıyor Amerika Birleşik Devletleri.
Evet.
Bu bağlamda kısıtlı donanımla belli başlı yapay zeka modellerini çalıştırmak güç olacaktır. Çin kendi üretebilir mi? Kendi üretemez mi? Evet, Çin'in kendi üretim tesisleri var fakat bu TSMC kadar çok düşük nanometre üretim yapamıyor. Çok verimli üretim yapamıyor. Bu bağlamda Çin bu konuda da yatırım yapıyor. Fakat her zaman bir adım geride kalıyor. Yaklaşık şu anda bir 10 yıllık geride olduğu söyleniyor özellikle nanometre üretim konusunda. Bu bağlamda ben açıkçası ABD'nin, ya bu sadece donanım konusunda değil, ben biraz ABD'nin açıkçası fikir olarak daha açık olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Buna bir örnek vermek gerekirse şimdi Google servislerini kullanamayan ABD şirketlerine baktığımızda Çin'in burada YouTube'a karşı bir alternatif çıkartamadığını görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Facebook'a karşı bir alternatif olmadığını görüyoruz. İşte Twitter'a karşı bir alternatif olmadığını görüyoruz.
Uluslararası piyasalara sundukları alternatif yok bak.
Evet.
Donanım konusunda canavar gibiler.
Evet.
Adamlar şu an boyna asılan fandan, şuradaki USB kablodan tut, şu ışığa, etrafta kullandığımız koltuktan kumaşa, tekstile kadar. Adamların bir ara Hereke diye bölge kurup halı ürettiğini dahi duyduk yani.
Evet.
Adamlar her şeyi üretebiliyorlar. Ama dediğim gibi fikri mülkiyet ve yazılımda uluslararası piyasalara ürün verme konusunda çok büyük bir eksikleri var.
Evet. Yani ben bu konuda Avrupa Birliği'ni de eleştirmiştim. Avrupa Birliği ABD'nin yaptığı teknolojilerin önüne geçmek için sürekli yasalar çıkartıyor. Sürekli işte engeller getiriyor.
Doğru.
İşte en son iPhone'un bataryası çıkartılabilir olmalı. Ya sana ne kardeşim iPhone'un bataryası çıkartılabilir. Yani
Ben destekliyorum. Bir yandan da buradaki karşıt görüş olması lazım.
<laughs> tabii ki.
Karşıt bir şekilde tartışılması lazım. Ben Tip C kararını da destekliyorum.
Tip C'yi destekliyorum.
Ama Tip C'nin arkasındaki portu standart yapmamayı desteklemiyorum.
Evet.
Şimdi Tip C'nin arkası standart değil. Lightning'in arkası standarttı. USB 2 mi olacak? USB 3 mü olacak? Thunderbolt mu olacak? Onu da söyleydin ya be adam.
Yok, ona karışmaz Avrupa Birliği. Avrupa Birliği'ndeki arkadaşlar teknikten ben çok anladıklarına inanmıyorum açıkçası Ali.
Evet, Avrupa'ya gidip bu konuyu onlarla konuşalım.
<laughs> Tip C olsun diye baskı yapıyorlar yıllardan beri.
Yani
Bugüne kadar ki gerçekten bizim, ben baktım 8 sene önceki haberimizde var arkadaşlar.
var var.
Avrupa Birliği 8 sene önce telefonların şarjının standart olmasını söylemiş. Tabii ki Amerikalı firmalar umursamadıkları için Avrupa'daki boomerları nihayet keyifleri istediği zaman, <laughs> piyasada tip C oturduğu zaman tip C desteğini getirecekler ve o zaman Avrupalılar "Aa, bakın biz yaptırdık" diyecekler. Siz falan yaptırmadınız. Apple istediği için tip C koyuyor.
Apple'ın tedarik zinciri o kadar büyük, adamların satın almaları o kadar çok firmayı etkiliyor ki Apple'ın ticari bir kararı dediğin gibi ya bu cyberpunk gibi şirketler mi üstün, devletler mi üstün? Şirketler ama çok üstün gelmeye başladığı zaman devletler birazcık bastırıyor Recep. Yani o işte abi siz dediniz diye yaptık demek zorunda şirketler. Yani o şirketin baskısı bile olsa AB dedi biz de yaptık diyecekler. Çünkü antagonize etmek dediğimiz bir şey var. Çok fazla Avrupa Birliği'ne meydan okursa batılı bir şirket, Amerikan şirketi Avrupa Birliği yasaları daha da sıkılaştırır.
Evet.
Adamlar o piyasada para sahibi Recep, Avrupa'da mal satmak istiyorsan adamların kurallarına göre oyun oynamak zorundasın.
Doğru.
Çinliler de Avrupa pazarına girdiği zaman Avrupalıların kurallarıyla oynuyor, Amerika'da. Şimdi baktığın zaman dünya üzerinde pazar çok kıymetli bir şey. Zamanında sömürge savaşları pazar kavgası yüzünden çıktı bir yandan da. Hem ham madde hem pazar. Dünyanın malını üreteceksin, endüstri devi olacaksın. Peki bu malları nerede satacaksın? Senin kültürünü kim almak istiyor? Senin ürünlerini kim kullanmaktan gurur duyuyor? Kim sosyal statü atladığını hissediyor senin ürünlerini kullandığın zaman? Şimdi Türk mallarını dünyaya yayma hedefini mesela konuşurken pek çok konuda ben bunu da söylüyorum. Kim bizim mallarımızı kullanmaktan gurur duyacak ve kendisini iyi hissedecek? Yani Made in Türkiye yazdığı zaman ya da Türkiye'de üretilmiştir yazdığı zaman birilerinin bunu görüp çok iyi hissetmesi lazım. Sattığımız pazarlarda bunun beğeniliyor olması lazım.
Doğru.
Bizim beğeniliyor olmamız lazım. Şimdi Amerikan ürünlerinde beğeni var. Avrupa ürünlerinde beğeni var. Çin ürünlerinde beğeni yoktu ama mesela Huawei sonrasında, diğer Çinli markalar sonrasında Çin ürünlerinde de tasarım ve beğeninin arttığını görüyoruz. Rekabet cidden sıkılaşmaya başlıyor. Entelektüel olarak doğru, yazılımda biraz gerideler ama ürün tasarımında bu esnada estetik konusunda da Avrupalılara yaklaşmaya başladıklarına dikkat çekmek istiyorum.
Evet, kesinlikle bir iyileştirme var fakat dediğimiz gibi biraz daha fikirlere daha açık olmak gerekiyor ki Çin'den de bu tarz yeni teknolojiler, yeni gelişmeler ortaya çıksın. Evet, peki siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yakın zamanda önümüzdeki bir yıl ya da 10 yıl içerisinde LK-99 gibi devrimsel bir teknoloji görecek miyiz? Oda sıcaklığında çalışan bir süper iletkene kavuşacak mıyız? Pil kapasiteleri yıllardan beri anlatıldığı üzere, yıllardan beri söylendiği üzere mevcutun 3 katına çıkacak mı?
Evet.
Ya da pilimizi 5 dakikada çok daha yüksek seviyelere şarj edebilecek miyiz konvansiyonel teknolojilerin dışında?
Evet, bir de sonraki kafa ayarına hangi konuyu konuşmamızı istersiniz? Bizde muhabbet konusu bol. LK99'dan girip Çin'den, Amerika'dan, Avrupa pazarından, <laughs> USB tip C'den çıkıp öteki taraftan tekrar geldik. Ama kafa ayarında aslında konuyu biraz daha dağıtmak lazım diye düşünüyorum. Biraz daldan dala muhabbeti böyle devam ettirmek gerekiyor. Bugünün içeceği burada gördüğünüz üzere benim limonlu oraletti. Recep zaten kahvesini içmişti. Bu videonun sponsoru da TürkNet'te arkadaşlar. Zaten videonun içerisinde farklı yerlerde reklamlarını da gördünüz.
TürkNet'i kullanmayı tercih etmeyi düşünün. Gerçekten yüksek internet hızı yanı sıra simetrik internet konusunu Türkiye'de en çok yaygınlaştırmaya çalışan firma olarak da dikkat çekiyor. Bunu da ek bir mesaj olarak söylüyorum. Kafa Ayarı'ndaki sponsorluğuyla birlikte aynı zamanda bu simetrik internet meselesini de paylaştığımız internet videolarımızda izlemediyseniz bağlantılardan lütfen takip edip izlemeyi unutmayın.
Evet, bir Kafa Ayarı'nın daha sonuna geldik. Bir başka Kafa Ayarı'nda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.